Soul made of fire, grow from desire. Touch me now, bring me life. Reach for devotion, strong like the ocean. Touch me now, fill my mind. One of these days I'm gonna turn around. One of these days I will lose my doubts. One of these days I'll be a part of life. Touch me now, touch me now, touch me now. Don't be a stranger. Fear.
Evet. Patong Beach'ten herkese selamlar. Arkadaşlar, çok farklı konuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz gezginler. Ama gezginler derken çok daha farklı. Hani bildiğiniz gibi sırt çantasını koyup otostopla ya da uçakla geçip değil. Çok radikal bir karar alıp ve Türkiye'den Tayland'a inanamayacaksınız, bisikletle pedal çevirerek geldiler. Murat ve Yasemin çifti. Çok tatlı çift. Birazdan onlarla röportaj yapacağız. Çok büyük cesaret arkadaşlar. Kimisi bana soruyor. Ya ben hiç yurt dışına çıkmadım. Uçakla gelecekler tabii. Ya ben korkuyorum. Arkadaşlar, bu videodan sonra bütün korkularınız gidecek. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, Murat ve Yasemin çifti. Arkadaşlar, hayranlıkla ve şaşkınlıkla sizlere bakıyorum ve tebrik ediyorum.
Sağ ol.
Yani ben düşünüyorum, örnek vereyim Türkiye olarak bazından. Ya Marmaris'ten Fethiye'ye. Abi bisikletle gideceğim. Belki ben de o cesaret yok ama sizi tebrik ederim. Türkiye'den Tayland'a. Önce sizi tanıyalım isterseniz.
Ben Yasemin, 36 yaşındayım. Bu yola çıkmadan önce bir üniversitede akademisyen olarak çalışıyordum. Doktora yapıyordum ayrıca. Doktoram bitince üniversiteyle ilişkimi de kestik ve yola çıktık.
Bu kadar yani.
Evet. <laughs> Evet.
Gemileri yaktın, her şeyi yaktınız.
Aynen abi. Ya ben de Murat, İstanbul'da özel sektörde işte markalarda, ajanslarda çalışıyordum. Reklamcıyım normalde. Yasemin de doktorası bitince ben de istifa ettim. Dedik ki fırsat bu fırsat. Çıktık çıktık, çıkamadık, daha da çıkamayız. Atladık bisikletlere. Öyle başladık Türkiye'den. Ha, buralara kadar geldik abi işte sana kadar. <laughs>
Bir kariyerim vardı sonuçta, kariyeriniz vardı.
Evet abi.
Kariyeri böyle bir anda böyle sildiniz. Hadi yola çıkıyorsunuz.
Ya radikal bir karardı. Yani risk, çok da riskli bir karardı. Özellikle Türkiye şartlarında hani bu kararı almak pek kolay olmadı bizim için ama yani şunu gördük abi, çok fazla böyle kendimize çalışırken bir zaman ayıramıyorduk. Hep böyle bir hayalimiz vardı. O hayal için hep birikim yapıyorduk. Dedik ki risk mi? Risk evet. Ama bir kere yaşayacağız bu hayatı. Dedik ki deneyelim şansımızı. Öyle çıktık yola abi ama evet riskli bir karardı yani.
Evet, duydunuz. Arkadaşlar, cesareti olmayan arkadaşlar, örnek olması dileğiyle. Peki rota belirlediniz değil mi? Türkiye'den ilk hangi ülkeyle başladınız?
Türkiye'den önce İran'a gittik. Ama evet, ilk İran'a uçakla Tebriz'e gittik.
İlk İran.
Orada 2 ay sürdük. Daha sonra Azerbaycan'a geçmek istedik ama sınırlar kapalı olduğu için tekrar Türkiye'ye gelip Gürcistan'a yol aldık.
Yani bisikletle Türkiye'ye geçtik abi, Gürcistan'a. Ondan sonra da Orta Asya'ya geçtik. İşte Özbekistan, Kırgızistan ve Kazakistan rotasını yaptık bisikletle. Sonra aslında buraya kadar her şey planlıydı. Yani Orta Asya'ya kadar her şey planlıydı. Ondan sonrası biraz artık spontane oldu. Uçak bileti bulunca uygun fiyatta dedik ki Güney Kore'ye gidelim ama Güney Kore'den Tayland'a gelecektik. Güney Kore'ye gitmeden birkaç gün önce dedik ki biz bu Güney Kore'yi de yapalım bisikletle. Sonra Güney Kore'ye geçtik. Seul'dan Busan'a sürdük. Sonra bir anda Japonya fikri doğdu. Dedik hadi bisikletle Japonya'ya geçelim. Japonya'da kaldık. Bir iki ay bisikletle dolaştık. Oradan da Güneydoğu Asya'ya geldik abi. İşte Tayland, Laos, Kamboçya. Şimdi yine Tayland'dayız. Singapur'a doğru devam ediyoruz. Tabii evet, Malezya, Singapur, sonra artık Türkiye'ye döneceğiz.
Bundan sonraki rota Singapur. Singapur.
Şu anda bir yıl oldu neredeyse.
Tam bir yıl oldu biz yola çıkalı.
Tam bir yıl oldu.
Bir yıldır pedal çeviriyorsunuz.
Evet.
Bir yıldır çadırdayız abi.
Yani
Pedal çeviriyoruz. Bu şekilde hayat böyle göçebe bir şekilde devam ediyor.
kaç kilometre yaptınız toplamda hani?
11.200 kilometre oldu buraya geleli.
11.200 kilometre arkadaşlar, şaka maka değil. Yani uçakla bile bazıları ya bu kadar yol çekilmez diye erteliyorlar. Peki yoldasınız, hiç böyle bir an ya yeter artık bırakalım gidelim zamanları oldu mu? O zor dönemlerde böyle bir şey düşünceniz oldu mu?
Ya ister istemez şimdi bunu tamamen vücut gücüyle yaptığın için yani bisikleti Bir de yani çoğunlukla çadırda kalıyoruz ve bir kamp hayatı şeklinde ilerliyor. Özellikle zorlu coğrafyalarda, işte Kırgızistan'da ya da evet soğukların olduğu dönemlerde böyle bazı zamanlar böyle düşüyorsun.
Soğukların olduğu dönemlerde de kaldınız. Çadırda kaldınız.
Hani diyorsun ki ya ne işim var benim burada? Ben niye 3500 metreye bisikletle tırmanıyorum? Ama sonra çok kısa sürüyor abi. Sonra tekrardan o motivasyonu toplayıp devam ediyorsun. Ara ara oluyor ama hiçbir zaman tamam ya artık biz dönüyoruz demedik. Tam tersine yani o düzene alıştıktan sonra bir şekilde devam etmek istiyorsun. Daha fazla devam etmek istiyorsun.
Tabii bu arada avantajınız beraber yola çıkmanız. Hani örnek vereyim, Yasemin bir yerde öf hani ben yoruldum sıkıldım dediğinde sen motive ediyorsun.
Aynen.
Aynı şekilde sen böyle sıkıştığın yerde Yasemin seni motive ediyor. Ki gerçekten hani tebrik ederim.
Çok sağ olun.
Ya Murat, Yasemin şöyle söyleyeyim, hani bazı arkadaşlar tura çıkmadan ya da örnek vereyim uçakla ya da motorla herhangi bir şeyle, sadece bisikletle değil, ya bir şeye bağlıyorlar. Ya benim o kadar ekonomik gücüm yok. Sizin bildiğim kadarıyla çok ufak bir bütçeyle bu dünya turuna çıktınız. Hani dünya turuna çıkmak isteyenler için böyle bir öneriniz var mı? Ne türlü tavsiyelerde bulunursunuz?
Var. Ya şöyle, bu bize en çok gelen soru. Tabii biz de bu hayali kurarken biz de en çok bunu merak ediyorduk. Evet, biz böyle sınırlı bir bütçeyle çıktık bu yola. Ya burada tamamen kişiye bağlı. Konfor seviyenizi ne kadar düşürebilirseniz bütçenizi o kadar daha iyi kullanıyorsunuz. Yani biz işte mesela Japonya'ya gittik. Japonya çok pahalı ama biz Japonya'da bir ay biz çadırda kaldık. Kore'de bir ay çadırda kaldık.
Sokak yemekleri denediniz şeyden.
Sokak yemeklerini yedik, denedik. Yani o yüzden parasız gezilmez, o kesin. Ya 1 lira da olsa cebinde olacak. Ama ne kadar bütçeyle gezeceği kişinin kendi lüksüne bağlı, yaşam tarzına bağlı.
Lüksüne bağlı, yaşam tarzına bağlı.
O yüzden ya burada önemli olan şey şu. Belli bir birikimi, hayalini kurdukları birikimi yapıp yola çıksınlar. Çok üzerine düşündükçe o böyle uzayıp gidiyor çünkü.
Tabii arkasından bahaneler bahaneler geliyor. Evet. Ya şey var, bunu senle de konuştuk biraz önce, sohbet ettik kahve içerken. Hayata bir kez geliyoruz. Yapmak istediğinizi yapın. Hani zincirleri kırın. Ferrari'sini satan bilge. Yani en basit bir örnek. Hayalleri ertelemeyin deriz değil mi?
Evet.
Konfor alanının dışına çıkmak lazım ya. Oraya çıkmayınca hiçbir şey göremeden gidiyoruz ya.
Ya şey var, gezmek, farklı kültürler görmek gerçekten insana çok şeyler katıyor. Şu gözler, şu bisiklet lastikleri ne yerlerden geçmiş, ne coğrafyalardan geçmiştir. Bu gözler neler görmüştür. Herkese ilham olması dileğiyle.
Yani bir yıldır yoldayız ya.
Kesinlikle.
Gerçekten çok şey gördük ya.
Ve dönmek istemiyoruz.
Oh, hala hedefler devam değil mi?
Evet. Ya dönsek bile mutlaka bir şeyler bulup devam edeceğiz bir şekilde yani.
Yeni bir böyle bir macera turu planı falan planlayıp yine bisikletle falan tekrar yola çıkmak istiyoruz.
Çok güzel.
Yani.
Bu arada Instagram kanalınızı da zaten belirteceğim. Bir de YouTube kanalınız var.
Evet.
Bunları da her şeyi böyle arşive, bloglarla gösteriyorsunuz.
Evet. Ya olabildiğince bu bisiklet turu odağında, bisikletle bu yolda neler yaşıyoruz, neler deneyimliyoruz paylaşmaya çalışıyoruz. Ya özellikle bisiklet turuyla seyahate çıkmak isteyen arkadaşlar olursa faydalı olacağını düşünüyoruz yani o videoların.
Evet. Arkadaşlar, Murat ve Yasemin'in çok güzel kanalları var. Alta yazacağım açıklamasını, muhakkak takip edin. Yolda nelerle karşılaşmışlar. Hatta senle konuştuğumuzda, sizle konuştuğumuzda İran'da susuz kalmışsınız, değil mi?
Evet.
Aynen.
Şartları her zaman konfor alanına, Yasemin dediği gibi konfor alanına çıkması gerekiyor bazen. Susuz kalmışlar arkadaşlar. Anlatacak kelime yok. O yüzden de bütün zincirleri kırın ve yola çıkın.
Bir daha sen abi bahsettin, cesaretten bahsettin. En basitten şunu söyleyeyim. Biz bu yolda öğrendiğimiz en önemli şey dünyada iyi insanların çok daha fazla olması. Bizim yol boyunca başımıza birçok aksilik geldi. Ama bulunduğumuz her ülkede mutlaka bize yardım eden bir yerel bir insan çıktı. Yani kötü insanların sayısı iyi insanlardan çok daha az. O yüzden böyle bir cesaretsizlik, işte başıma bir şey mi gelir? Bu İstanbul'da ya da bulunduğunuz şehirde yolda yürürken başına bir şey gelme ihtimali gezerken gelme ihtimalinden daha yüksek.
Evet. Çok katılıyorum. Şimdi bizde bir şey var, ön yargı var. Ya dışarı çıkarsam işte yolda yürürken kafama saksı mı düşecek ya da yolda geçen arabamı çarpar. Yani olumsuz düşünce her zaman olumsuz düşünceyi getirir. O yüzden çok doğru bir noktaya değindin. Olumlu düşünelim ki olumlu şeyler gelsin bize. Evet, bir de gezgin arkadaşlar var. Mesela buraya gelen arkadaşlar var. Kadın olarak geziyorlar. Şimdi bize ön yargı var. Erkekler bile çekiniyor. Peki Yasemin, senden başlayalım. Karşılaştığın en büyük mesela zorluk yollarda. Çünkü bir erkek gücüyle bir kadın gücünün arasında çok farklar var. Sen nasıl mücadele ediyorsun bu zorluklarla?
Ya benim bu aslında ilk büyük turum. Yani bundan önce 2-3 günlük turlarım oldu sadece. Şimdi bir yıldır yoldayım. Çok bisikletle böyle tur yapan insan değildim. İlk bir iki ay alışma sürecim oldu. O zaman çok zorlandım yani bisiklete alışma. Çünkü vücudum alışıyordu. Bacaklarım falan çok güçsüzdü. Ama şimdi alıştım. Yani öncesinde kamp falan yapıyorduk zaten. Çadır hayatına alışkındım. Ama ilk 2 ay gerçekten çok zorlandım. Bir de İran çok zorlu bir coğrafyaydı. Ama daha sonra Kırgızistan'a falan 3500 metreye çıktık. Pek de zorlanmadım. Yani alışınca vücut. Ve yolda birçok Avrupalı tek başına gezen kadın bisikletçilerle karşılaştık. Bisiklet biraz bizim kültürümüze uzak ama bence gezmek için çok güzel bir araç ya.
Değil mi? Evet.
Kesinlikle. Yani insanlarla daha fazla etkileşim kurabiliyorsunuz.
Ya, evet. Ve doğal spor yapıyorsun bu arada.
Evet.
Evet, sürekli.
Bu arada kilo verdiniz mi?
Verdik. Ben bir 20 kiloya yakın verdim yolda.
20 kiloya. Wow. Arkadaşlar, diyet yapanlara hemen bir bisiklet alın.
<laughs>
Peki Murat, yollarda böyle karşılaştığın ilginç ya da Ufak tefek böyle kazalar oldu mu hiç, başınıza geldi mi?
Yolda bir kere kaza yaşadım. O da Tayland'da oldu. Bir araba çarptı bana.
Araba çarptı.
Aynen, araba çarptı. Biraz da bizim de hatamız vardı. Çünkü yani sağa dönecektik. 100 metre sonra sağa dönecektik. Tersten gittim. Aracın beni gördüğünü sandım. Çünkü o da duruyordu. Yolu kontrol ediyordu yola çıkmak için. Görmemiş Mersin. Çarpınca fark ettim görmediğini. Yani çok ciddi bir şey olmadı. Bisikletimin ön tekerinde bir hasar olmuştu. Yeni bir jant bulduk. Onu değiştirdik. Yani ben sağlık açısından da bir 4-5 gün dinlendim. Öyle bir tek bir kazan bu oldu yani. Başımıza gelen en kötü şey bu oldu. Onun dışında yolda bir kere İran'da Covid olduk.
Evet, İran'da.
Covid oldunuz, Covid'e yakalandınız.
İran'da Covid olduk. Laos'ta Yasemin gıda zehirlenmesi yaşadı.
Hastanelik oldum yani, hastaneye
Hastanelik o derece.
Hastanelik oldu.
gidecek kadar. Evet.
Oo.
Onun dışında da çok böyle ciddi bir sağlık problemi yaşamadık şimdiye kadar.
Evet.
Oo. Umarım.
Öyle kötü bir şey de yaşamadık.
Yani zaten gıda zehirlenmesi her bisiklet turcusunun abi doğal olarak yaşadığı bir konu oluyor.
Oo. <laughs> Değil mi?
Onun dışında bir sıkıntı, öyle çok büyük bir sıkıntımız olmadı.
Bir de mesela uzun yollara gidiyorsunuz. Bazen ıssız yerlerden geçiyorsunuz. Muhakkak zaten çantalarınızda da böyle konserveler, bu tür gıda, sular değil mi taşıyorsunuz?
Yolu planlıyoruz. Hani ne kadar süre gideriz, ne kadar süre kampta kalırız, nerede mola veririz ya da bir sonraki yerleşim yerini nasıl görürüz diye.
Nerede mola veririz?
Mesela Kırgızistan çok ıssız bir coğrafya. Yani yerleşimin çok seyrek olduğu bir coğrafyaydı. Biz bazen bir hafta hiç insan görmediğimiz zaman oldu. O zamanlar için ona göre erzağımızı alıyoruz.
Makarnamızı falan.
İşte makarnayı ya da ne yapacaksak yemek onları alıyoruz. O şekilde devam ediyorduk yola.
Wow, süper. Arkadaşlar alkışlıyorum sizi gerçekten.
<laughs> Sağ olasın abi.
Teşekkür ediyorum.
Bu arada gazeteye de çıktınız değil mi? Bir haberiniz de var sizin.
Evet.
Evet, iki defa çıktık. Bir Güney Kore'de Busan'a gittik. Busan'a ulaşınca orada şehitlik var. Biliyorsunuz bizim Türk askerleri
Kore Savaşı'nda
Evet, Kore Savaşı'ndaki,
Kore Savaşı'nda.
hayatını kaybeden.
evet.
Orayı ziyaret ettik ve Türk bayrağımızı oraya teslim ettik. Bir o zaman çıkmıştık.
Evet, bir de daha sonra Türkiye'de bazı basın medya kuruluşları bu yolculuğu haberleştirdiler. O açıdan da biz de yani daha geniş bir kitleye ulaştık. Bizim isteğimiz şey yani bisiklet turcusu Avrupa'da çok fazla var. Yani ama Türkiye'de çok az var. Çok az sayıda kişi var ve Avrupalılar da diyor yani yolda ilk defa Türk bisiklet turcusu gördük diye. Bizim isteğimiz yani bisiklet turculuğunun Türkiye'de yaygınlaşması.
Evet.
Daha fazla insanın yollara çıkması, daha fazla insanın özellikle yurt dışında bu turu yapıyor olabilmesi. O açıdan böyle birkaç kişiye bile ilham olduysak bizim için ne mutlu.
Ne güzel. Umarım çoğu kişiye ilham olur. Çok büyük cesaret yaptınız. Sizi tebrik ediyorum.
Çok sağ olasın abi.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok sağ ol abi, ben de memnunum.
Tanışıma çok memnun oldum. Yolunuz her zaman açık olsun.
Çok çok sağ olasın.
Çok sağ olasın.
Çok memnun oldum.
<laughs> Ben de.
Evet arkadaşlar, biz Phuket'te artık durduk. Bir süre buralarda takılacağız. Burada zaman geçirirken Hakan abiyle tanıştırmıştık. Şimdi bir değerli abimiz daha var yanımızda. Onlarla beraber Phuket'te geziyoruz.
Şöyle kısaca sizinle de tanıştırayım. Umut abi var yanımızda.
<laughs> Merhaba Murat, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, sağ olasın. Umut abi, burada yaşıyorsun sen.
Burada yaşıyorum. 7 senedir burada yaşıyorum Murat.
Evet. Phuket in Travel diye bir tur şirketin de var senin.
Doğru, Phuket in Travel isimli bir firmamız var burada. Ne şekilde gelirseniz gelin gerisini hallediyoruz diyoruz da bisiklette gelen ilk kişi oluyorsunuz.
Aynen. <laughs> Yani buraya arkadaşlar nasıl gelirseniz artık bisikletle mi, uçakla mı, neyle gelirseniz gelin. Burada tur yapacaksanız bulacağınız kişi Umut abi. Hakan abi zaten tanıştırdık. Lezzetli yemekler yemek isterseniz Zula'da sizi bekliyor olacak.
Her zaman bekleriz.
Sağ olsunlar bizi burada gezdiriyorlar. Çok da keyifli vakit geçiriyoruz. Yasemin'i merak ediyorsunuz. Burada o kameraya tam giremedi ama buradan size el sallıyor.
Phuket'in tadını çıkarıyorum.
Öyle arkadaşlar. Biz bir süre buradayız. Biraz zaman geçireceğiz. Herhalde bir hafta 10 gün falan buralarda durup sonra tekrar pedal çevirmeye devam edeceğiz. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, ben de radikal bir karar aldım. İşi, gücü, her şeyi bıraktım. Bisikletle ben de dünya turuna başladım desem şaka yapmış olurum. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Sağlıcakla, hoşça kalın. Nasıl bağlayalım sonunu? <laughs> Bir bakalım kaç dakika olmuş?
Teşekkür ederiz Hakan. Evet, kaç dakikalık oldu?
8:51. Aynen.
Varsa abi soru cevap yapalım ya. Soru uzatmak istiyorsan belki kullanırsın.
Tamam. Aynen.
Ne olabilir?
Merhaba.
Alıyorum. Ben hemen kapanış yapayım.
Karanlık.
<clears throat> Karanlık mı?
Dur abi ben kapatayım mikrofonu.
Şöyle mi durayım?
Kapattım ha.
Hı, tamam. Şöyle mi durayım?
Ya orada da hırtolar var. Bisikletin yanına geç. Şu arkada şey Tayland falan filan var ya.
Ha ben
Ben o 10 numara açı. Bakayım.
hatta şöyle bir üstüne ha şu.
Biraz şey ağır mı? Böyle mi şaştın?
Biraz ağır olabilir abi.
Ha tamam. Ha böyle bir
Nasıl olacak? Türk bayrağıyla seni.
Dur şu kaskı alayım mı?
ha kaskı takayım mı?
Şunu vereyim mi?
Ha olur, daha iyi olur.
Şimdi şey olmasın. Biraz <laughs> yakıştı Hakan abi.
Aynen.
Hakan bak bence ne yapalım biliyor musun abi?
Tamam.
Sen bunu
Running through the crowd on a busy street. Need to find some air in the summer heat. So how about the music, like a whisper from the sea, and a little slow dancing with.